Sizlerle beraber farklı bir ilmek arttırma tekniği çalışacağım. Sağda ve solda düz ilmeklerim hazır. Bu sonuncusu. O yüzden ilmek sayısı vermeyeceğim. Önemli olan burada sadece arttırdığımız ilmek alanları. Şimdi arka sırada bir tane ajur ilmeği çalıştırdık. Ön sıraya geçtik. Bunu bir tane düz ilmek olarak ördüm. Burada yaptığım işlem şuradaki ilmeği arka sıradan alıp şöyle bir çaprazlama yapmak. Bakın çıkarttığım ilmek burada. Tekrar bu ilmeği örüyorum. Ve hemen yerine alıyorum. Ajur ilmeğini devam ettiriyorum. Hala herhangi bir işlem yok. Çıkartmadım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. Bakın. Bu ilmeği de çaprazlıyorum. Şu şekilde ve hemen örüyorum. Bir ilmekten iki ilmek çıkarttım. Şimdi arttırdığım ilmeği boşa aldım. Bütün ilmeklerimi devam ettiriyorum. Sıra sonuna kadar. Burada önemli olan ilmeklerimizi çaprazlamış olmamız. Sağda ve solda ilmeklerimiz ne yapıyor? Kitleme işlemini gerçekleştiriyor. Şimdi sıra sonuna kadar bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Sizlerin burada model varsa modelinizi devam ettirebilirsiniz. Arka sıraya geçiyorum bakın. Arka sırada da ters ilmeklerle devam ediyorum. Nereye kadar? Arttırma alanına kadar. Şimdi hemen şöyle arttırma alanını da göstereyim sizlere. Çünkü orada modelin kilitlenmesi söz konusu. Bütün ilmekleri ters olarak çalıştırdım. Arttırma alanına geliyorum. Burada bakın bu ilmeği aldığım anda hemen yerini alıyorum. Sağlı sollu şöyle. Görmüş olduğunuz gibi kilitlenme işlemi gerçekleşiyor. Bunu bir model olarak da çalışabileceğinizi unutmayın. Sağda ve solda ilmek sayılarınız aynı olacak. Ortaya bir tane arttırma ilmeği çalıştıracaksınız ve ön yüzde ilmeklerinizi kilitleyerek bir ilmekten iki ilmek çıkarttığınız zaman bu güzel model ortaya çıkıyor. Hadi bakalım örgülerimize devam edelim.